beşinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Ada Yayıncılık altıncı Ünite İnsan ve Çevre sayfa yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş altıncı Ünite Ölçme ve Değerlendirme Çalışmaları Etkinlik Soruları ve Cevapları, beşinci Sınıf Ada Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı altı, Ünite Ölçme ve Değerlendirme Çalışmaları Cevapları. beşinci Sınıf Ada Yayıncılık Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz altmış üç cevabı, A. Aşağıdaki cümleleri okuyarak cümlelerin başındaki noktalı yere cümle doğru ise D, yanlış ise Y harfi yazınız. Cevap. Doğru, bir kalıcı kirliliğe neden olan maddeler doğrudan çöpe atılmamalıdır. Doğru, iki kullanılmış kağıtların tekrar kullanılmasını sağlamak, ağaçların kesilmesini azaltır. Yanlış, üç meyve, sebze ve yemek artıkları, kalıcı çevre kirliliğine neden olur. Yanlış, dört arabaların egzozlarından çıkan gazlar, hava kirliliğini azaltır. Yanlış, beş suların kirlenmesi, sadece suda yaşayan canlıları etkiler. Doğru, altı çevre, canlıların yaşamları boyunca ilişki içinde bulundukları ortamdır. Yanlış, yedi dünyadaki canlıların hepsi gözle görülebilir. Yanlış, sekiz cansız varlıkların da besin, su ve havaya ihtiyacı vardır. Doğru, dokuz çevre kirliliği, su, hava ve toprak kirliliğini kapsar. Doğru, on çevreyi kirleten en büyük etken insandır. Yanlış, on bir hava kirliliği yalnızca insanları etkiler. Yanlış, on iki plastik maddeler çevrede kalıcı kirliliğe neden olur. B. Aşağıdaki cümlelerin noktalı yerlerine verilen sözcük veya sözcük gruplarından uygun olanı yazarak cümleyi tamamlayınız. Cevap. bir. Doğada bulunan canlı ve cansız varlıklar sürekli etkileşim içindedir. iki. Plastik poşet, teneke kutu gibi maddeler çevre kirliliğine neden olur. üç. Çevre kirliliğini önlemek için tekrar kullanılabilen maddeler tercih edilmelidir. dört. Su kirliliği, su içinde yaşayan bütün canlı varlıkları etkiler. beş. Otomobillerin egzozlarından çıkan gazlar, çevre kirliliğine neden olur. altı. Kullanılmış kağıtlar, tekrar kullanılarak ağaçların kesilmesi azaltılabilir. yedi. Sanayi atıkları su, hava, toprak kirliliğine neden olan maddelerdir. beşinci Sınıf Ada Yayıncılık Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz altmış dört cevabı, aşağıda ünite ile ilgili bir sözcüğün ilk harfleri verilmiştir. Sözcüğün ilk harflerini kullanarak bu harfler ile başlayan bir şiir ve çevre kirliliğini anlatan şarkı yazınız.
Cevap: Çöpleri, atıkları el ele verip temizleyelim. Ve bütün dünyayı temizleyelim. Rezil olmasın çevremiz. El ele verip yeşertelim her yeri. Mis gibi olsun çevremiz. İnsanca yaşayalım diye hepimiz. Zekamızla, vicdanımızla tertemiz olsun çevremiz. Çevre kirliliğini anlatan bir şarkı yazınız. Cevap: Çöplerimiz birikmesin. Sularımız kirlenmesin. Yakıtımız tam yakılsın. Temiz olsun her şeyimiz, oynayalım hep coşalım. Bu yurdu temiz tutalım. Sokağımızla caddemiz. Köyümüzle kentimiz temiz olsun hep çevremiz. Güzel olsun hep yöremiz. Oynayalım hep coşalım. Bu yurdu temiz tutalım yaylada, ovada, dağda. Pırıl pırıl bir doğada. Oynayalım hep coşalım. Bu yurdu temiz tutalım. Aşağıdaki soruların doğru seçeneğini işaretleyiniz. bir. Aşağıdakilerden hangisi kalıcı kirliliğe neden olmaz? Cevap D. I. Çöplerin toplanması. iki. Ağaç dikilmesi. üç. Bacalara filtre takılması. iki. Çevrenin temiz olması için yukarıdakilerden hangisi veya hangileri gereklidir? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. iki ve üç. D. I. iki ve üç. Cevap D. I. Katı yakıtların kullanımı, çevre kirliliğini artırır. iki. Deterjanların kullanımının artması, su kirliliğini artırır. üç. Yukarıdaki ifadeler için aşağıdakilerden hangisi uygundur? A. I doğru, iki yanlış. B. iki doğru, I yanlış. C. İkisi de doğru. D. İkisi de yanlış. Cevap C. dört. Aşağıdakilerden hangisi yıkıcı doğa olayı sayılmaz? A. Doğal gaz patlaması. B. Yanardağ patlaması. C. Sel. D. Deprem. Cevap A. beşinci Sınıf Ada Yayıncılık Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz altmış beş cevabı I. Konut ısıtma sistemlerinden çıkan duman ve zehirli gazlar. iki. Kanalizasyon atıkları. üç. Fabrikaların suya bırakılan atıkları. beş. Yukarıda belirtilenlerden hangileri suları kirleten nedenlerdendir? A. iki ve üç. B. I iki. C. I üç. D. I. iki ve üç. Cevap D. altı. Aşağıda bazı maddelerin neden olduğu kirlilikler eşleştirilmiştir.
Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. Egzoz gazları hava kirliliği. B. Fazla ışıklandırma ışık kirliliği. C. Deterjan su kirliliği. D. Kanalizasyon atıkları hava kirliliği. Cevap D. yedi. Konutların ısıtılmasında hangi yakıt kullanılırsa çevre kirliliği daha az olur? A. Kömür. B. Odun. C. Doğalgaz. D. Mazot. Cevap C. I. Su. iki. Hava. üç. Toprak. sekiz. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri çevre kirliliği denince akla gelir? A. Yalnız I. B. iki ve üç. C. I üç. D. I iki ve üç. Cevap C. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi doğada kalıcı kirliliğe yol açar? A. Plastik poşet. B. Hayvan ölüsü. C. Meyve kabukları. D. Bitki kurusu. Cevap A. on. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğinin azalmasında etkilidir? A. Motorlu taşıtların kullanımını yaygınlaştırmak. B. Yeşil alanları çoğaltmak. C. Fabrikaları çoğaltmak. D. Kağıt ve cam kullanımını artırmak. Cevap B. on bir. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğini önleyici tedbirlerden değildir? A. Plastik şişelerin kullanımının azaltılması. B. Doğal gaz kullanımının yaygınlaştırılması. C. Kullanılmış kağıtların yeniden değerlendirilmesi. D. Yerleşim bölgelerinde park ve bahçelerin azaltılması. Cevap D. beşinci Sınıf Ada Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.